Sen güzel kadın, harika bir hayat, gönlüne göre bir hayat yaşamayı hak ediyorsun. Bütün o görevler ve sorumluluklar, kendini tükettiğin o günlük koşuşturmacalar gerçekten hayatının bir parçası olmak zorunda mı? Yoksa hayatın daha keyifli, daha yaşanılabilir taraflarını keşfetmek mümkün mü? Evet, mümkün. Şu anda her neyin altında kendini ezilmiş, büzülmüş, hatta böyle biraz boğulmuş hissediyorsan o şeyi değiştirebilir misin? Ya da daha keyifli bir hale dönüştürebilir misin? İkisi de mümkün. Yeter ki sen önce kendi kalbini dinle. Kendini yeniliklere aç. O kısır döngünün içinden çıkabileceğini bil. Enerjini de istediğin hayata doğru yönelt ki yaşamak istediğin hayat sana ulaşsın. Yollarını, kanallarını aç. Kaynak dolu bu hayat. Ama sadece görmeyi bilmen lazım. Bunu görebilmen için algını açıp dönüştürmen lazım. Algını açıp nasıl dönüştürebilirsin? Tabii ki dişil enerjini canlandırarak. Bunu nasıl yapabilirsin? altı haftada nasıl yapabileceğini biliyorum ve anlatıyorum. Dişil dönüşüm metodumla sen de kalbindeki hayatı yaratmak istiyorsan aşağı açıklamaya detayları bırakıyorum.